Merhaba arkadaşlar. Burada kimi buldum bakın, Nisan buradaymış. Nisan sallayayım mı seni? Sıkı tutun. Kocaman bir salıncak bu. Kocaman değil mi Nisan? Aferin sana. Sen niye korkasın ki zaten salıncaktan? Oo Nisan çok rahat görünüyorsun ya. Çok rahat bir salıncak bu. Anneciğim korkma zaten. Neden korkasın? Nisan güzel mi? Eğlenceli mi? Eğlenceli. Evet, korkulacak bir şey yok diyor arkadaşlar Nisan. Korkulacak bir şey yokmuş. Biraz daha sallayayım mı? Evet, biraz daha sallayayım. Heh. Aha, çünkü hızlı sallamıyorum ben seni. Korkmayasın diye. Değil mi? Evet, Nisan çok güzel sallanıyor ya. Oo Nisan gel keyfim gel. Bu ne güzel iş ya. Oo. İnecek misin? Dur o zaman durduralım. Nisan inmek istedi arkadaşlar. Hadi in bakalım, bay bay yap o zaman arkadaşlarına. Bay bay yap. Yok, beni sallama. Hadi görüşürüz.